Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün irmik helvası yapıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir buçuk su bardağı irmiğim var. İçinde bir çay bardağı kadar sıvı yağım vardı. Bu şekilde kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. Üzerine bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave edeceğim. Bu şekilde kavuracağım arkadaşlar. Her evde olan kolay, basit malzemeler. Hemen çayınızı koyduğunuz zaman çayınız demlenip hazır olana kadar helvanız da hazır olacak. Ben bugün farklı yapacağım. İçine e, servis yaparken dondurma da ilave edeceğim. Böyle çocuklar daha çok seviyorlar. Daha güzel, değişik bir tat oluyor. Bu, bugün de böyle tercih ettik. Çok fazla bir malzemesi yok. Her evde olabilecek malzemeler. Şimdi kavurup daha sonra devamını göstereceğim. Rengi dönünceye kadar kavurdum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bir su bardağı şekerim var. Şekerimi de ilave ediyorum. Birazcık da bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı sütümü ilave ettim. Bir su bardağı suyum var, onu ilave ettim. Bir, bir bardak daha su ilave edeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. Pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar helvam hazır. Bu şekilde artık servise geçiyorum. Bu şekilde bir kalıptan yardım alıyorum. Birazcık şekilde e, kabıma aldım. Üzerine de bir miktar dondurma ilave edeceğim. Bu şekilde. Üzerini tekrar Bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar üzerini. Bu ölçüden yaklaşık beş kişilik oluyor. Şimdi tabağıma ters çeviriyorum ve görüntüsü bu şekilde. Üzerlerine de böyle cevizlerle süsleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Helvalarım bu şekilde oldu. Artık servise hazırlar. Çayım da demlendi. Bu şekilde de cevizlerle süslüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın.